Yeni bir videodan selam. Şimdi Ebru'yla yollardayız. Hi my baby girl.
Şu an arkadaşlar bir dakika yüzle gidiyorum.
<laughs> Yüz bizim için fazla bir hız. Kask mask yok bugün. Arkadaşlar yeniden merhaba. Ee, ehliyetimizi biliyorsunuz alalı çok olmadı. <laughs> Böyle ekstra bir korumayla. Ama emniyet kemeri her zaman var. Ay tüneldeyiz, bir saniye çekmiyor. Ben seni sonra ararım aşkım. Ay.
Ay bir şey diyeceğim, hangi aradan çıkacağım?
Hayatım daha gidiyoruz. Şey ama yolu ben bilerek biliyorum deyip Ebru'yu denize götürüyorum kendimi falan. Neyse bugün ikea, Türklerin deyimiyle ikea, yani benim de de- deyimimle Ikea'ya gidiyoruz. Ee, biraz aşkım kaçırmayacağız, <laughs> daha var.
Vallahi bak çıkışı kaçıracağız. Lan doksanla seksenle gidiyorum şu an.
Tamam, ben takip ediyorum. <laughs> Havalimanından bir öncekinden çıkacağız. Şimdi bir bakayım. <laughs> Şey Pandacığım kaçırmışız. <laughs>
Hello, hello. Ne yapıyorsunuz gençler? Merhaba. Ee, bugün videomda Ikea'ya gidiyoruz. Yani ben New Jersey'deki Ikea'ya gidiyorum. Ayşem zaten gitmişti. Aslında zaman da geçti çok üstünden. Ama ben ancak bebişle vakit bulabildim. I'm sorry. Aa, bakalım Ikea'da neler göstereceğim bugün size. Arabaya bindim şimdi. Gidiyorum. Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Ee, öyle. Ne diyeceğimi bilemedim. Biraz gıdık çıkıyor. Beni strese soktu. Ay ne kadar güzelleşmiş bu kız dediğinizde duyar gibiyim ya. Teşekkür ediyorum. Kilo verdim arkadaşlar. Zayıflıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Ikea'ya geldik. Bu Ikea biraz küçük ama bizim kıyaslamak istediğimiz her şey var. Hadi başlayalım.
Evet, Ikea'ya geldik. Bugün yanımda görümcelik var. <laughs>
Şimdi genç odamızı diziyoruz. Örneğin böyle bir buçuk kişilik bir yatak aldık. Geldiğinde misafirimiz de kalsın diyoruz. O zaman başlığına sekiz yüz altmış dokuz değil, bin yedi yüz altmış dokuz lira başlığına veriyoruz. Yaylı yatağa sekiz yüz altmış dokuz T L veriyoruz. Yastıklarımız genelde elli ve altmış lira arasında. Onları tek tek söylemiyorum. Zaten bunları isterseniz alıp isterseniz almıyorsunuz. Yorgan ve pikelerde yetmiş dört ve doksan dokuz lira arası. Yatağı bu şekilde aldık. Gelelim Ee, çalışma masamıza ve ya aslında çalışma masası değil, makyaj masası gibi düşünelim. Burada işte makyaj aletlerini koyabilecek şöyle bölmeler var. Şu ışık çok önemli. Güzel. Böyle bir genç kız için bir oda tasarladığımızı düşünürsek bunu aldık. bin kırk dokuz T L'ye. Şunu almıyorum, bunu da almıyorum. Şu ışıklarla aynayı aldım. yüz otuz dokuz, yüz seksen dokuz ve kırk dokuz da şuna verdim. Bunları toplarız. Ben şimdi <laughs> karıştırmayayım ortalığı. Bir de şunu aldık. Bu dört yüz altmış dokuzmuş ama bence bu dört yüz altmış dokuz için biraz şey dandik. Başka sandalye bakabiliriz ama diyelim ki bunu aldık. dört yüz altmış dokuzda buna verdik. Son olarak kıyafet dolabı alıyoruz. Çok büyük bir oda olmadığını farz edelim. E kızımız da influencer. Aynalı dolap istiyor. İçinden aynalar çıkıyor falan. Burada da böyle aa, olay olay bölmeler var. Mesela şurası. Bu portatif zaten. kırk dört lira. İsterseniz almıyorsunuz. Dolabı da bu şekilde aldığımızı düşünürseniz saklama kutuları alınmış. Bu sizin tercihinize bağlı tamamen. Alınmayabilir. Zaten bölmeleri var. dört bin altı yüz elli iki T L'ye dolabı aldık ve on yıl garantisi var. Burada ufak bir dipnot geçiyorum. Şeyi soracağım. Burada bir yıl iade durumu var mı yok mu? Ama on yıl garantisi olması gerçekten çok güzel. Dedik ve kızımızın odasını yaptık.
Ee, şimdi size bir tane çocuk odası göstereceğim. Aslında daha çok bebek odası gibi. Böyle iki yüz yirmi üç dolara çok güzel bir dolap var. Ee, Deniz'imin yatağına benziyor. yüz dolar. Çok güzel. Ee, altmış dolara bu masa. Ve minnoş sandalyesi sadece on beş dolar. Böyle süsler var mesela iki dolar. Böyle bir, e, eşyalarını asabileceği, hem süsleyebileceği hem de kağıtlarını falan asabileceği bir çerçeve diyelim. on yedi dolarmış fiyatı. Çok güzel. Yani şok olacaksınız belki ama bu dolap sadece otuz dokuz dolar. Wow, gerçekten çok ucuz. Yataksa, yataksa bulamadım fiyatını, pardon buldum. Yatağın fiyatı iki yüz dolar. Çok güzel. Gerçekten çok uygun fiyata bir çocuk odası hazırlayabilirsiniz bu şekilde. Ve şimdi size bir genç kız odası göstereceğim.
Yatağı yüz yirmi dokuz dolarmış. Hmm. İç yatağının ne kadar olduğunu göremedim. Aynası var otuz dolara. yirmi dolara böyle bir çerçeve yapmışlar ve yüz seksen beş dolara. Çok büyük bir dolap. Güzel tatlı işte bir lamba otuz dolara. Böyle harika bir oda yapmışlar. Gerçekten çok şık olmuş. Çok tatlış olmuş ve çok da uygun fiyatı.
Evet, salon mutfak beraber ya da sadece salona koyacağımız böyle bir grup düşünelim. Televizyon ünitemizi ve bu geniş, hafif işte vitrinimizi buraya istediğiniz şekilde dizayn edebileceğiniz ünitemizi alırsak iki bin sekiz yüz on T L veriyoruz buna. Alt kısma iki bin dört yüz kırk beş T L veriyoruz. Yani topladığımızda genel olarak televizyon ünitesi için şöyle bir fiyat çıkmış. Ee, bunun dışında yine dolabımızın içine böyle kutular falan alırsınız. Ekstra ödeme yapıyorsunuz. Bunları söylemiyorum. Kendi zevkinize göre çünkü ayarlayacaksınız. Burada kanepe, köşe kanepeyi bir gösteriyoruz. Gerçekten büyük bir köşe bu arada. Ve çok rahat. Şimdi deneyeceğim. Köşe kanepeyi on bin lira dokuz yüz doksan dokuz, yani on bir bin T L'ye alıyorsunuz. Bunun avantajı açılıyor. Yastıklarını kaldırdığımızda da işte iki kişi falan sığar yani. Hele benim gibi bu aralar yıkıksanız <laughs> beş kişi de sığar. Şimdi salonumuzu dizdik, yatak odamızı yaptık, çocuk odamızı da yaptık ve geldik oturma odamıza. Diyelim ki böyle küçük üç kişilik bir kanepe alacağız. Çok küçük bir oturma odamız var. O zaman üç bin iki yüz doksan dokuz liraya böyle bir koltuk verilmiş. Yastık fiyatlarını geçmiyorum. Evet, bu arada bu yastıkların fiyatı dahil. <laughs> Onu bir kontrol edin dedim. Yine burada bir televizyon ünitesi var. Ee, bu şekilde yapmış. Ben direkt şu fiyatı göstereceğim. üç bin dört yüz beş T L. Ama aşağı kısmı bin yüz yirmi T L. Bunların hepsi toplandığında genel
Lira. Dört bini geçiyor değil mi? Evet. Geçiyor.
Ha.
bu şekilde. Yani ben şurayı pek sevmedim. Yani bu ne alaka gibi. Belki başka bir ortaya bir şey düşünülebilir. Onun için bunun fiyatını göstermiyorum. Ama bu tarz bir şey alacaksanız altı yüz yetmiş dokuz T L'ymiş sadece bu.
Şimdi Amerika'daki oturma odası ve salon fiyatları için Amerika'ya gidiyoruz.
Evet, üç yüz yirmi dolar. Bence oradaki iki yüz elli dolar, dolarlık dolap, e, sofalara göre çok daha güzel.
Ama bunu böyle bir balkona falan atmak için güzel.
Evet. Ya da çok küçük bir oturma odan olursa mesela böyle bir şey göstereyim size. Sehpa seksen dolar kahve için. Şu koltuk da güzel. Bu koltuk güzelmiş gerçekten ve bin dolar. Ama eder yani bence bin dolardı. Bir de, e, size bir yatak, pardon, size bir tane salon takımı göstermek istiyoruz. otuz dokuz dolara perdeleri. Bu büyük sectional, e, beş tane koltuğu varmış. bin iki yüz dolar. Tablo yetmiş dolar. Güzel. Bu lamba çok şıkmış ama yüz elli dolarmış. Orta sehpası iki yüz elli.
Buradaki fiyat ortalamasına göre çok pahalı.
Evet, aslında çoğu şey daha ucuz. Mesela bu üst dolap üç yüz on dolar. Altı ile birlikte geliyordur muhtemelen. Hayır, gelmiyormuş, pardon. Altı üç yüz yirmi dolar. Yani bu birazcık daha, ıı, pahalı kaldı bu salon takımı.
İşte her şey pahalı oluyor.
E, güzelleri buluyorsun çünkü. Mesela bu koltuk sekiz yüz dolar. Salonu da koyabilirsiniz, oturma odasına da koyabilirsiniz. Ya burada eşyalar daha portatif yani. Türkiye'deki gibi Osmanlı takımları çok yok. Var tabii ki ama daha pricey yani. Burada demiş ki bin dokuz yüz yetmiş doların altında bir mutfak yaratabilirsiniz kendinize. Muhtemelen bu mutfaktaki her şeyin fiyatını hesaplamışlardır ve iki bin dolar tutmamıştır. Şöyle göstereyim size. Evet, harika bir mutfak bulduk Banu'yla. Gerçekten çok hoş.
En sevdiğim mutfak tonları, yani bayıldım.
Evet, rengi de çok güzel, dolabı da çok güzelmiş.
Hele şuraya bayıldım.
Dolabın fiyatına bakalım şimdi. Dolabı parça parça satıyorlar. Sadece bu parçası, e, iki yüz doksan altı dolar. Bu parçası üç yüz on, dört yüz altmış bir dolar ikili olanı da. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Aslında tüm satsalarmış daha iyiymiş. Belki mutfak dolabı olduğu için birazcık daha farklı. Yalnız içindeki şeyler çok güzelmiş. Yemek bölümüne gittiğimizde onlara bakalım.
Ben çok beğendim.
Gerçekten harika bir mutfak.
Yani benim
Parça parça satıyorlar dediğim gibi mutfağı. Çok ilginç. Genelde burada hep hani hazır olduğu için evlerde mutfaklar falan ya da mermer kampanileri daha çok yapıyor mutfakları falan. Şöyle sizi güzel bir yere getireyim. Kış bahçesi gibi yapmışlar. Çok da hoş olmuş. Bol bol çiçekler var.
Gerçekten güzel olmuş.
Şimdi büyük yemek masası bakıyoruz. Ee, böyle büyük sandalyeler karşılıklı koymuşlar. İki tane de küçük koymuşlar. Büyük olanlar dört yüz on dokuz T L
Tanesi değil mi?
tanesi. Şöyle küçük olanlar dört yüz altmış dokuz ama bence mix sandalye masa şey yapmayız.
Bu çocuk şeyi gibi.
Hani çocuğu da büyüğe oturtursunuz ya da mama sandalyesine falan. Mesela şöyle örnek koyuyorum <laughs> falan gibi. Ee, bu da şey ama bu, bu nasıl bir set?
Nusret.
<laughs> Nusret aynen.
<laughs> Eski videoya gönderme yapıp Begüm ablanın e,
Evet ve eski videoyu hala izlemediyseniz, hala bu kanala abone olmadıysanız, arkadaşlar bazı insanlardan şunu duyuyorum.
Allah sizi falan. <laughs>
Ben oturum açamadım. YouTube'a girdiniz, Gmail'inizi yazdınız, oturum açtınız, abone ola tıkladınız, like'a tıkladınız, zile tıkladınız. Bu kadar. Öpüyorum. Şuna da bir bakalım mı? Bir farklı.
Mağazada olan tüm masalara bakacak şimdi.
Evet, bu Birinci ve İkinci Dünya Savaşı sonrası statü belirleme <laughs> masası gibi dizayn edilmiş. Buraya çocuklar sıkıştırılır. Beş çocuk. bin beş yüz yetmiş dokuz. Hepsi ortak tabakta yiyor falan. Geri kalan aile üyeleri rahat rahat şöyle konuşlanıyor. beş yüz doksan dokuz lira. üç yüz yetmiş dokuz T L ve yine masamızın fiyatı üç bin yüz kırk dokuz. Farkındaysanız ahşap olanlarda fiyat gerçekten yüksek. Ay köftelere bak. Ebru, hemen bir Amerika'ya pasta da ben bir köfte yiyip geleyim.
Şimdi e, size yemek bölümünü göstereceğim. beş dolar, altı dolara köfteleri, patatesleri, <clears throat> salataları var üç doksan dokuza. Gerçekten çok ucuz yemekhane bölümü. Galiba Türkiye'de de şaşırtıcı derecede ucuzmuş. Ee, bugün de geldim Labor Day, o yüzden çok kalabalık. Gerçekten sıra var yani burada. Bayağı büyük bir yeme alanı var Ikea'nın. İçecekler burada sınırsız. Bir kere bardak almanız yeterli. Sonra doldur, doldur, doldur. Mamalar çok güzel görünüyor.
Köftemizi yedik ve <laughs> yeni bir köftenin peşine düştük. Çok tatlı biriyle tanıştık, Arzu Hanım'la, ve bize Ikea'nın güzel tatlılarından ikram etti. Evet, burada fiyatların uygunluğu için çekiyorum. İlk kez Türkiye'de fiyatlar uygun. Mesela salatalar yedi lira ve on dört lira arası, işte tavuklu ve etli olanlar falan. Pastalar dokuz lira falan. Bir dilim bir şey Türkiye'de şu an yirmi liranın aşağısında değil ve çok lezzetli.
Onun dışında burayı geçelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Muhteşem havuçlu.
Almond cake laneti.
Bir dakika. Son olarak
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey varmış.
köfteler.
Ee, kahve artı havuçlu kek on lira sadece.
Sadece on lira. Bir de şuraya bakalım.
Arzan'dan servis alıyoruz. Bu böyle ne kadar?
Kahveler.
Bu böyle sekiz lira.
sekiz lira ikisi.
Aynen.
sekiz liraya köfte.
Kendi özel sosu var, demi-glace.
Evet.
Allah'ım inanamıyorum.
Bu şekilde ekmek arası sekiz T L.
Ebru, seni bir gün dinner'a getiriyorum
Değil mi?
Evet ve kahvelerin fiyatlarını da çektik. Türkiye'de en uygun fiyatlar olabilir mi? Evet bence.
İçecek falan olarak evet.
İçecek olarak. Köfteler de olay görünüyor. Hadi Arzan'a veda edip gidelim. Evet, IKEA turumuzun sonuna geldik. Bizim için çok eğlenceli oldu ve burada çok tatlı biriyle tanıştık yemek bölümünde. Ee, ve Ikea'nın iade politikasını sorduk son olarak. Amerika'dakine benzer bir politika olduğunu ve çok geniş bir iade politikası olduğu söylendi. Biraz fiyatlar tuzlu maalesef Türkiye'deki fiyatlar ama e, bütçenize uygun e, parçaları birleştirerek kendiniz güzel şeyler tasarlayabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Ve şimdiden abonelikleriniz için teşekkür ediyoruz.